Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hava, kara ve denizlerdeki askeri teknolojilerde üstünlüğünü ispatlayan Türkiye'nin savunma sanayisindeki başarılı ilerleyişi Yunanistan'da yine paniğe neden oldu. Türkiye ile Yunanistan'ın hava ve deniz kuvvetlerini karşılaştıran Yunan basını çarpıcı bir makale kaleme aldı. Donanmalarının Türkiye'den geri kaldığını itiraf eden Yunan basını, Türkiye Deniz Kuvvetleri konusunda Yunanistan'a resmen kötü bir sürpriz yaptı, ifadelerini kullandı. Yabancı basın, Türk savunma sanayindeki yenilikleri sıklıkla dile getiriyor. Türkiye'deki gelişmeleri yakından takip eden isimlerin başında ise Yunanistan geliyor. Dün Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in açıklamalarının ardından Yunan basınının gündeminde Türkiye-Yunanistan karşılaşması vardı. Yunan gazetesi Defense Point, Türk Milli Savunma Bakanı Güler'in Yunanistan'la ilişkiler ve F-16 açıklamalarında Güler, "Güçlü Türkiye, güçlü NATO demektir" ifadelerine yer verdi, dedi. Atina hükümetine de seslenen gazete, Türkiye'nin tehditlerine karşı, boğuk silahlardan kurtulacağımıza dair inancımız var, diyerek filonun eskiliğine bir kere daha vurgu yaptı. Herhangi bir soğuk savaş durumunda ise Yunan siyasilerinin sorumsuz ve ulusal olarak kendi kendini yok etmeye hazır olacağını ifade eden gazete, umarız Yunan savunma sanayi hakkında son yıllarda gerçekleşen yatırım planları pratikte iptal olmaz, dedi.